Anonim tarafların belirlediği şartlara göre çalışan akıllı sözleşmeler, Ethereum teknolojisiyle hayatımıza girmiş gibi görünse de ilk olarak Nick Szabo tarafından ortaya atılmıştır. Dağıtık ve merkeziyetsiz bir ağda, yani blok zincirinde tutulan akıllı sözleşmeler, geriye dönük işlemlerin engellenmesi, if then şart prensibiyle çalışması, koşulların gerçekleşmesine yani tetiklenmeye ihtiyaç duyması, normal sözleşmelere kıyasla hızlı ve az maliyetli olması sebebiyle yavaş yavaş günlük hayatımızdaki birçok alana alternatif olarak sunulmaya ve dahil edilmeye başlamıştır. Hadi gelin akıllı sözleşmelerin ya da akıllı kontratların ne olduğuna ve nasıl çalıştığına bakalım. Akıllı kontratlar, belirli şartlar sağlandığında gerçekleştirilen ve anonim taraflar arasında güvenilirliği sağlayan bilgisayar programlarıdır. Akıllı sözleşmeler geriye döndürülemez ve taraflar arasındaki işlemlerin koşullara göre gerçekleştirilmesine olanak sağlar. Akıllı sözleşmeler günlük hayatta kullandığımız sözleşmelerden birkaç yönden ayrılır. Örneğin dijital ortamda kod bloklarıyla tutulması, sözleşme içeriğinin şifrelenmiş olması, geriye dönük düzenleme yapılmasını engellemesi, insan eliyle gerçekleşen hatalara izin vermemesi, koşullara göre otomatik tetiklenmesi, aksi takdirde hiç çalışmaması, tarafların anonim olmasına izin vermesi gibi maddelerle akıllı sözleşmeler normal sözleşmelerden ayrılır. Akıllı kontratlar blok zinciri ağında tutulur, az önce bahsettiğimiz gibi. Bu yüzden geriye dönük işlem yapılarak sözleşmenin değiştirilmesine veya silinmesine izin vermez. Herhangi bir akıllı sözleşme tasarlanıp ağa katıldıktan sonra yazıldığı koşul durumlarının gerçekleşmesini bekler. Yani bir akıllı sözleşmenin işlevsel olması için tetiklenmesi gerekir. Bu da her yerde görmüş olabileceğiniz otomat makinesi örneğine benzetilir. Bir bakıma takas sözleşmesi üzerine kurulu otomat makinelerinden istediğiniz ürünü alabilmeniz için öncelikle istediğiniz ürün kodunu girmeniz, ürünün fiyatı kadar para yüklemeniz ve ardından düğmeye tıklayıp makineyi çalıştırmanız gerekir. Bu senaryoda sizin ürünü alabilmeniz, ürün stoğunun durumu, otomata eksik yükleme yapmamanız ve var olan bir ürün kodunu girmeniz gibi çeşitli şartlara bağlıdır. Ve koşullar gerçekleşmediği sürece makine size istediğinizi vermeyecek, yani aranızdaki sözleşme gerçekleşmeyecektir. Akıllı kontratlar, merkezi bir otoriteye, yasal sisteme veya harici icra mekanizmalarına ihtiyaç duymazlar ve bu yüzden hızlı ve düşük maliyetlidir. Akıllı sözleşmeler blok zincirinin dağıtık ağında yazılımsal algoritmalarla şifrelendiği içinse güvenliği son derece yüksektir. Akıllı sözleşme kavramı ilk olarak Nick Szabo isimli kriptoloji uzmanı tarafından 1990'lı yıllarda ortaya atılmıştır ancak 2000'li yıllardan sonra temellendirilmiş ve kullanılmaya başlanmıştır.
Akıllı sözleşmeler eğer öyleyse yani if then prensibine göre çalışır. Akıllı sözleşmelerde anonim taraflar sözleşecekleri konu hakkında bazı şartlar belirler ve şartları onayladıklarını gösteren kriptografik imzalarını sözleşmeye damgalarlar. Sonrasında bu akıllı sözleşme merkeziyetsiz ve herkese açık olan blok zinciri ağına yüklenerek tetiklenmeyi bekler. Yüksek seviyede yazılan akıllı sözleşmelerde silme ve güncelleme işlemleri akıllı sözleşmeye kodlanarak içeriye müdahale edilmesine izin verilebilir. Bu yüzden burada dikkatli olmak son derece önemlidir. Akıllı sözleşmelerde peer-to-peer yani taraflar arası işlemlerin yapılması, noterlerin güvenilirliğini sağlama ve anlaşmazlıkları çözme görevinin üstlenilmesi, oylamalardaki güvensizliğe çözüm getirilmesi, belirli şartlara göre sigortalama yapılması, emlak piyasasında ipoteklemenin hızlandırılması ve güvence altına alınması, endüstri kayıtlarının hızlıca oluşturulma ve güvende tutulması, alım-satım işlemlerinin gerçekleştirilmesi gibi problemlere alternatif çözümler üretilecektir. Bunun yanı sıra akıllı sözleşmelerin dahil olduğu alanların yanı sıra dahil olmayı bekleyen birçok alan vardır. Bu alanlardaki uygulamalarla da kısa bir zaman içerisinde karşılaşacağız. En temelinde otomat makinesindeki takas sözleşmesi gibi çalışan akıllı sözleşmeler, kişiler arasındaki güveni ve gizliliği korurken sözleşmede tanımlanan şartları en kısa sürede en az maliyetle gerçekleştirmeyi amaçlar. Akıllı sözleşmeler oylama sistemleri, alım-satım işlemleri de dahil olmak üzere birçok kritik karar mekanizmasında güven yapı taşı olacağı öngörüldüğü için aracı ve harici mekanizmaları da büyük oranda devreden çıkararak işlemleri istendiği şekilde gerçekleştirmeyi sağlayacaktır. Yani sözün özü, normal sözleşmelerin dijitale taşınarak bir değer ve anlam ifade ettiği akıllı sözleşmeler, ileride devletler ve kurumlar tarafından da benimsenerek hayatımızın bir parçası olacaktır.